Şimdi toplamda kaç lira para yatırdın sen abi?
250.
Kaçıncı kat?
Birinci kat.
Sarıçam Boynu Yol. Şimdi abi senin isim neydi?
Ayhan Yalçın.
Ayhan Yalçın.
Ayhan Yalçın, evet.
Kaç yaşındasın abi?
Ben 1 milyar 200 milyon ama altın bozdurdum.
1 milyon, 1 milyon
Şimdi altına vurduğu zaman, gramajına vurduğu zaman yani şimdi 450 bin lira
Abi 1,5 milyon, bu da 1,5 milyon. 2 milyon oluyor abi.
Sen
kredi çektim verdim. Artı altın bozdurdum.
Yok, o kredi çektiğinde 1 milyon lira oldu zaten.
1 milyon 50 bin ödeyeceğim zaten banka. Ödüyorum yani ayda.
Toplamda
toplam 1 milyon 50 bin ödeyeceksin.
Tabii ayda 25-25 ödüyorum bankaya. 3 yıl.
o zaman 850 milyarlık altın bozuldu abi.
Altın o zaman 850 bin lira. Altın aşağı yukarı.
Kaç ay? 11 ay önce 850 bin lira altın bozdurdun.
Evet.
850.
Vardı, Cumhuriyet vardı, çeyrek vardı, yüksükler vardı.
Tamam.
Karışıktı yani.
Biz de işte dediğim gibi biraderin şeyle, aracılığıyla bir ev alak dedik. Bize gitti şeyi gösterdi, Boynu yolunda ev gösterdi. Normal bir ev, birinci kat. Gittik, bu ev dedi, tamam dedi. Biz de anlaştık. Bana dedi ki şu kadar para lazım dedi. Biz de güvendik, verdik. Ve mağdur olduk.
Kaça satıyordu size evi?
Evi 1200'e mi şey yaptıydı, anlaştıydık. Bana dedi önden 250 milyar para verin. İşte bankaya falan gittik. Bankada herhangi bir şey çıkmadı, sıkıntı çıktı kendinden dolayı. Biz de bir ay bekledik. Şüphelendim ben de. Bankaya gittim, böyle bir şey yok dedi. Böyle bir ev şeyi gelmedi bize dedi. Ondan sonra işte diyeceğim, böyle işte dolandırıp
Toplamda kaç lira dolandırıldınız? Dolandırıldınız.
251 verdik banka aracılığıyla. 500 de ayrıyeten verdik. Yani 750 milyar dolandırıldık.
Peki ilk defa mı ev sahibi olacak?
İlk defa olacaktım. Ve de güvendik. Yani anlayacağım bizi dolandırdı. Mağdur olduk.
Oğlumun adı. Oğluma ev alacaktım.
Sen abi isim ne?
İşte oğluma bir ev almak istedim. Sercan'ın arkadaşı emlakçı dedi Sercan, getirdi bizim oraya. Ben köyde bakkal dükkanım var Çapıçık Mahallesi'nde. Ondan sonra evi gösterdiler. Ev benim dedi. 3 tane burada evim var dedi. 4 tane de oturduğumuz yerde evim var dedi. Pazarlık ettik. 1 milyar 100 milyona, 1 milyon 100 bin liraya anlaştık. Ben çocuğun oğluma ev alacaktım. Oğlumun altınlarını bozdurdum. Halk Bankası'ndan 450 bin lira kredi çektim. Kendisine verdim. Ondan sonra kaçmaya başladı. Biz bir araştırdık. Ev mev yok. Ev müteahhitin. Müteahhite gittim. Ev benim kardeşim dedi. Böyle bir şeyi de yok. Evi de yok. Hiçbir şeysi yok dedi bu. Sahtekarın biri dedi.
Toplamda siz ne kadar para verdiniz?
Ben toplamda yani o an için 1 milyar 100 milyon verdim. Ama benim şu an altınım 2 milyarın üzerinde.
Kaç liralık altın bozdurmuştunuz?
Hı?
Kaç liralık altın?
850 bin liralık bir sene işte 11 ay önce bozdurmuştum. O zaman altın çok düşüktü. Bir de tam düşük olduğu dönemde bozdurduk. Şimdi şu anda çocuklar hesaplıyorlar. 2 milyarın üzerinde sadece altın. 15 milyarda bana tapuya yatırttırdı, ev tapu harcı yatırttırdı. O da duyurdu. Çekmedim yani.
Peki kredi çektiniz, ne kadar ödeyeceksiniz?
Kredi çektim, 1 milyar küsur edeceğim. 450 bin 3 yıl.
Sizin dolandırıcı katlanmış o zaman.
Katlandı evet. Yani en büyük şey mağdur benim. En büyük beni dolandırdı. Beni çarptı yani.
Dolandırıldığınızı öğrenince neler hissettiniz?
Tabii ki çok büyük şoka girdim yani. Ben oğluma verdim. Bütün aldığım eşyalar daha aldığım yerde duruyor. Mobilyası mobilyacıda duruyor bir senedir. Koltuklar aldım, koltukçuda duruyor. Hepsi daha aldığım yerde duruyor yani. Adamlar her gün her gelin eşyanızı şey yapın. Evde tutacak durumumuz da yok. Bizi perişan etti.
Çocuk nerede şimdi?
Oğlum asgari ücretle çalışıyor. Sasa'da çalışıyor asgari ücretle. Her gün kirada oturmuyor.
Kirada mı oturuyor? Nerede oturuyor?
Benim evimde sıkışık oturuyoruz yani. Evde tutacak durumumuz yok. Borçluyuz çünkü biz.
O 100 bin lira da duruyor çünkü ödeyemedim. Tası tası da yani tası tası her ay ödüyor. Aylık.
Dolandırıldığım için eşim bana boşanma davası açtı. Bundan dolayı huzurum, yuvam yıkıldı.